Hoş geldiniz arkadaşlar. Don't Starve'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Reign of Giants faciasından sonra yepyeni bir dünyaya, yepyeni bir karakterle geçiş yapmıştık. Yeni haritada güzel bir iki yer bulduk. Evet, gece oluyormuş. Şöyle bir haritaya bakalım. Şurada görüyorsunuz yemişler, domuz kardeşler. Yine burada bir sürü yemiş. Şurada bir walrus kampı bulduk. Bir sunağı aktive ettik. Bu bölümde haritayı gezmeye devam edeceğiz. Bir meşale yapmak istiyorum ben. Aa, bir tane varmış zaten. Meşaleyle gezelim. Vakit kaybetmeyelim. Şöyle aşağı doğru devam edelim. Buradan aşağı gidelim. Boş durmayalım. Haritayı açalım. Köşelerden köşelerden. Sıkıntı yok. Evet. Ya yürü git işine ya. Oo. Arkadaşım. Lan. Oo, çok yanlış yere gelmişiz. Tabi gece gezmenin sıkıntıları, zorlukları daha doğrusu. Abo, burada da çok örümcek var. Şöyle bir haritaya bakalım. Oo. Tabi arada domuz evleri de var. Evet, sabah olmak üzere zaten. Göller göller. Yok, bir tane göl var. Hiçbir şeye takılmadan haritayı açmaya devam ediyoruz. Yalnız çok fazla örümcek yuvası var. Henüz daha ikinci günden Chester'ı bulduk. Bu çok iyi.
Geçen bölüm çok fazla kasma oluyordu. Bir ara ben kamera açmayı denedim. O yüzden bir saniye. Evet, bu bölümlük maalesef bu kadar. Ben devam edeceğim. Birleştireceğim daha sonra YouTube'dan. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bufalo'lara geldik. Burada da bir taşlı yol var. Muhtemelen bu yol şöyle birleşiyor. Biz aşağı doğru gidelim. Şöyle yolu takip edelim. Chester'a bir şey vermiş miydik? Portal parçası bulduk bir tane. Evet. Bir maden girişi bulduk. Şu taşları alalım. Duvar yapımı için bize çok lazım olacak. Yola devam. Şunu yiyelim. Açlığımız var biraz. Şu çiçek nasıl kullanılıyor çözemedim hala.
Sanırım bir domuz alanı daha bulduk. Ha, domuz kral buradaymış. Zaten yukarılarda yeterince yemiş falan bulduk. Domuz kral da buradaymış. Şu anda zaten akıl sağlığından yana bir sıkıntı yok. Şunu kıralım. Altın da lazım olacak. Altın ha. Arada sap samanı topluyoruz. Şunlarla da açlığımızı bastırıyoruz. Tohumlarla. Gece yemişler havucu pişirip yiyebiliriz. Şu anda gerek yok. Ha, odunumuz az bizim değil mi? Biraz da odun keselim. Taşlı ateş için bir oduna daha ihtiyacımız var. Hiç riske girmeyelim. Şunları ekelim. Hadi şunu da kes. Tamamdır. Şimdilik bu kadar odun yeter. Biz haritayı gezmeye devam ediyoruz. Yeşil mantarları alıyorum. Akıl sağlığı için. Yürüyün gidin lan işinize. Sanırım bu karakter çok az vuruyormuş ama. Olsun, görürüz. Bakalım. Wendy'ydi sanırım adı. Unuttum şu an. Doğru, Wendy. Willow öteki olan, çakmaklı olan. Lan oğlum. Seni oltayla keserim ben.
Hakikaten çok az vuruyor ya. Mantar da alamamış değil. Yalnız karanlık oluyor. Şu mantarı alayım. Şu taşı kırayım ya da dur. Ateşi bir yakalım. Gecede durmayalım. Şu taşları kıralım. Şurada biraz harlayalım. İyi. Şurada bir taş daha vardı. Tamam, onu sabah toplarız. Ya da şimdiden toplayabiliriz. Bir şey olmaz. Hah. Şunları da pişirelim hadi. Hah. Tokluğu tamamen dolduralım. Arada örümcekler kokuyor ama bir şey olmaz. Ne geceymiş be, hadi ya. Gezmeye devam. Harita böyle iğrenç bir şekil aldı. Bakalım bunun sonu nereye gidecek? Nereye varacak? Hop. Amma örümcek var be.
Ha, buradan bufaloların mekanı birleşti. Şuradan biraz saman toplayalım. Muhtemelen şuraya yerleşiriz. Görüyorsunuz yemişleri, domuzları, örümcekler de var. Şurada samanlık bölge, ormanlık. Her şey mevcut. Oraya gidip yerleşene kadar kaynak toplamaya ve haritayı gezmeye devam ediyoruz. Şunu alayım. Bu da çok çabuk acıkıyor yani. Yani hiçbir karakter bir Wilson değil yani. Ben en çok Wilson'ı seviyorum. Tabii Wolfgang yani Müco'da. Yani hepsinin iyi ama. Hadi şu izi takip edelim ya. Nereye gidiyormuş? Şöyle. Ha, burada. Aman ağaçların arasına girme de. Bataklık mı? Ha. Hadi buradan da. İlla diyorsun ki aşağı gidiyor. Ha, bataklık buraya kadar. Yapma, ormana girme. Ya al işte kaybettik gene ya. Of. Örümcek ağını alalım. Gene bir hafif kastı ama. Eti alalım.
Oo. Ah dur, eti yeme. Eti yediniz mi lan? Şerefsizler. Ah kastı. Harita böyle miydi ya? Yok lan, harita böyle değildi. Aha, iskelet var. Dur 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 dur. Şunları toplayalım. Dur. Oh güzel. İzi kaybettik ama güzel etler aldık. Yani etler güzel değildi aslında. Buradan geçeceğiz illaki. Hemen tentacle. Yemişleri al. Yalnız bize kömür de lazım. Chester yanma. Gel bu tarafa. Chester ne yapıyor? Dur. Ufak ufak yapalım ama. Çok da değil. Tencere için lazım biliyorsunuz. Hadi şunu da alalım. Nasıl olsa Chester var. Ya yine kastı, lanet olsun ya. Ya bak. Delirtme beni. Bak kasa kasa gebertirim seni. Onu bırak.
Tamam, çoksunuz çoksunuz. Kaç kaç Chester kaç. Chester kaç. Kasa kasa kaçıyoruz. Bir saniye. Şöyle bir ayarlar desek. Yok, düzelmedi. O ateşi unuttum. Buraya ateşi yak. Buraya kadar geliyorsunuz mu lan? Yok, kömür yakmayız. Dur git lan. Oğlum bak, yemiş yok değil mi o tarafta? Allah, burası yemiş dolu. Neyse, gece yemiyor ya. Şunları bir pişirip yiyelim. Ben de burada bitireyim artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İşte böyle kısa kısa 15-20 dakikalık bölümler halinde Don't Starve gelmeye devam edecek. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın kanala. Evet, bilim makinesi yapabiliyoruz. Tabii diğerlerini görebilmek için bilim makinesi yapmamız gerekiyor. Onun için dur, buraya yerleşeceğiz zaten. Hazır dur. Ha, nereye yerleşsek? Neyse, onu bir sonraki bölümde düşünürüz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.